Yıldızlar şahittir, neden görmezler? Düşmanındır seninki, bulursa cana yakın. Annen bile okşarsa.
İşte meydane, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani.
Engelliler Günü kutladık. Ben tüm özel gereksinim gerektiren engelli arkadaşlarımın Engelliler Günü'nü şimdiden kutluyorum. Yarınları, ileriki günleri bugünlerden daha güzel, daha sağlıklı, daha canlı, daha heyecanlı, daha mutlu olsun diyorum. Ee, şunu belirtmek isterim. Ee, engellilik sadece insanın düşüncesinde var. Beraber İstanbul Milletvekilimiz Yücel Erzan geldi, orkestrası geldi. Hep beraber çaldık, söyledik, tiyatro oynadılar, ritim yaptılar. Ben o yüzden her günlerinin böyle mutlu, güzel geçmesini tüm engelli arkadaşlarıma Allah'tan dua ediyorum. Bir ekibimiz var. Tüm engelli arkadaşlarımıza her konuda yardımcı oluyorlar. Saçını kesiyorlar, gerektiğinde evlerinde dahi yıkıyorlar, tırnaklarını dahi kesiyorlar.
Şimdi biz bunları nasıl yapıyorduk? Bu kaç? Tamam. Bir de onu yapıştırabiliriz orada. Serkan, moru. İlk yaptığın doğru Serkan. Morun altı.
Tamam tamam, haberleşiriz.
Burada şey
Altı saniye
Kapan, kapan, vur, açıl, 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 vur. Kapan,
Dur. Kalsın bir eli.
Bir daha.
Eğer siz koparın sizin saçınızı yolmaz. Hayır hayır hayır.